Herkese merhaba, ben Yiğithan Erdem. Bu videoda geçtiğimiz hafta halka arz onayı alan üç şirketten biri Tatlıpınar Enerji'nin halka arz incelemesini gerçekleştireceğiz. Tatlıpınar Enerji'nin ana faaliyet konusu elektrik üretimi gerçekleştirmek. Bu elektrik üretim faaliyeti de Balıkesir'deki Tatlıpınar Rüzgar Enerji Santrali'nde gerçekleştiriliyor. Tatlıpınar R E S Santrali'nin ülke genelindeki toplam elektrik üretiminden aldığı pay yüzde sıfır nokta on iki. Söz konusu santralinin beş türbinden yani yaklaşık on dokuz buçuk megawatt güçten oluşan ilk fazı Kasım iki bin on dokuzda devreye alınırken ikinci fazı ise Aralık iki bin yirmi ve Haziran iki bin yirmi bir tarihleri arasında kademeli şekilde devreye alınmış ve santralin şu an toplam kurulu gücü yüz sekiz megawatt. Aynı zamanda bu rüzgar enerji santralinde bir kapasite artışı yapılması ve hibrit üretim yapılabilmesi amacıyla güneş panelleri eklenmesi planlanıyor. Bu söz konusu yatırım sonucunda da kurulu gücün yüz otuz bir nokta sekiz megawatt'a ulaşması bekleniyor. Üretilen elektrik burada iki bin yirmi bir yılından itibaren YEKDEM kapsamında dolar bazlı bir fiyattan alım garantisiyle satılıyor. Bu satış fiyatı da kilowatt saat başına iki bin yirmi beş yılına kadar dokuz nokta dört sent, iki bin yirmi altı ila iki bin otuz yılları arasında da yedi nokta üç sent. Ortaklık yapısına baktığımızda hakim ortağın bilinen bir isim olduğunu görüyoruz. Ali Ağaoğlu toplam sermayede yüzde kırk yedi payı var. Aynı şekilde Hüseyin Avni Ağaoğlu ve Akdeniz İnşaat'ta yüzde otuz iki ve yüzde yirmi ile şirketin diğer ortaklar arasında. Arzdan sonra ise şirketin yüzde yirmi beşlik bölümü de halka açık olacak. Halka arz bilgilerine geçecek olursak burada talepler on ve on bir Ağustos tarihlerinde toplanacak. Yarısı sermaye artımından diğer yarısı ortak satışından oluşan toplamda yetmiş nokta iki milyon adet pay satışa sunuluyor. Bunun yüzde yetmişi yurt içi bireysele, yüzde biri grup çalışanlarına ve kalan yüzde on dört buçukluk kısımlarda yurt içi kurumsala ve yurt dışı kurumsala tahsis edilmiş. Her bir payın fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. Bu da bir buçuk milyar T L'lik bir halka arz büyüklüğüne işaret ediyor. Konsorsiyum liderleri Info Yatırım ve Vakıf Yatırım. Payların eşit dağıtım yöntemiyle dağıtılacağı bireysel yatırımcı kategorisindeki katılımın yaklaşık bir buçuk milyon kişi olacağını varsayarsak kişi başı otuz iki lotluk bir dağıtım mümkün olabilir. Halka arz bilgilerine de değindikten sonra biraz finansal sonuçları inceleyelim. iki bin yirmi yılında yirmi nokta beş milyon T L'lik bir net satış hasılatı var. iki bin yirmi birde rüzgar santralinde ikinci fazın devreye alınmasıyla üretim yaklaşık dört buçuk kat artmış. E, Ciro da bu sebeple üç yüz milyon T L'ye yükseliyor. iki bin yirmi ikiye geldiğimizde ise hem üretimde yüzde yirmi üçlük bir artış gerçekleşmiş hem de dövizdeki artış sebebiyle, çünkü şirket biraz önce belirttiğim gibi ürettiği elektriği döviz bazlı bir fiyattan satıyor. Satış gelirleri yüzde yüz elli beş artarak yedi yüz altmış altı milyon T L'ye ulaşmış. Bu yılın ikinci çeyreğine baktığımızda ise Tatlıpınar Santrali'ndeki elektrik üretiminin geçtiğimiz seneye kıyasla yüzde yirmi iki düştüğünü görüyoruz. FAVÖK tarafında da yine karlılıkla beraber yükselen rakamlar var.
iki bin yirmi yılında on iki milyon T L, iki bin yirmi birde iki yüz otuz altı, geçtiğimiz senede dört yüz altmış beş milyon T L olmuş. Bu yılın ilk çeyreğindeki FAVÖK'te iki bin yirmi ikinin yüzde yirmi bir üzerinde. iki bin yirmi yılında tabi santralin az bir kısmı faaliyette olduğu için düşük bir karlılık var. Elde edilen gelirler sabit giderleri karşılamaya yetmemiş. otuz iki milyon T L'lik bir net zarar elde edilmiş. iki bin yirmi bir yılından itibaren ise artan iş hacmiyle beraber yüz doksan ve iki bin yirmi ikide üç yüz altmış milyon T L kâra geçilmiş. Borçluluk durumuna bakacak olursak net borç halka arzdan önce bir milyar dört yüz kırk dokuz milyon T L, cari oran bir otuz beş. Halka arzdan elde edilecek gelirle beraber net borç altı yüz doksan beş milyon T L, cari oranda dört on sekiz olacak. Bu elde edilen finansal sonuçlar doğrultusunda şirketin halka arzdan sonraki piyasa değeri bölü defter değeri üç otuz iki, fiyat kazanç oranı on sekiz otuz bir ve firma değeri bölü FAVÖK on dört kırk seviyesinde. Borsa İstanbul'da enerji üretim ve dağıtım sektöründe faaliyet gösteren şirketlerin ise ortalama piyasa değeri bölü defter değerleri üç sıfır beş, F K'ları on iki kırk dokuz ve F D FAVÖK'leri on üç otuz. Tatlıpınar Enerji bu gerçekleşecek halka arz sonucunda toplam yedi yüz elli üç milyon T L'lik bir net gelir elde edecek. Bu gelirin yüzde otuz ila otuz beşlik kısmıyla rüzgar santralinde bir kapasite artışı yapılması hedefleniyor. yüzde otuz beş ila kırklık kısımda da yine rüzgar santraline güneş panelleri eklenmesi ve santralin hibrit üretim modeline geçmesi sağlanacak. Bunun dışında kalan kısmında büyük bölümüyle borç ödenmesi ve bir kısmının da işletme sermayesi olarak ayrılması planlanıyor. Halka arz sonrası için verilen taahhütlere göre bir yıl boyunca şirket sermaye artırımı, şirket ortakları da pay satışı yapmayacak. Fiyat istikrarı işlemi planlanmamış fakat şirket ortakları ilk beş işlem günü boyunca halka arz fiyatından iki nokta sekiz milyon adet alım emri girecek.